Bana bir masal anlat ihtiyar teyze. İçinde yalan dolan olmasın. Bana bir masal anlat ihtiyar teyze. İçinde yalnız ben olan. Kuş olam, özgürce kanat çırpam. Arı olam, her çiçekten bal alam. Yıldız, güneş, su, hava olam. Şu yalan dünyayı sevgiyle dolduram. Bana bir masal anlat ihtiyar teyze. Sağımda huri, solumda peri, arkamda Karun kadar mal. İstemem ihtiyar teyze. Bunlar riyasız, bunlar yalansız, bunlar haramsız olmaz. Onur yok olur, şeref satılır. O zaman ben ben olmam. Bu yük bu bedene ağır gelir, kaldıramam. Bir lokma, bir hırka ile yaşarım ama ben insansam, ben insansam onursuz yaşayamam. Ben insansam onursuz yaşayamam.